Merhaba, Ayaz'la Eğitim Saati'ne hoş geldiniz. Ayaz bu videoda size karınca bilmişi anlatacak ve karınca bilmişle birlikte yeni şeyler öğrenmeye başlamış olacağız. Şimdi kendimize keşfedelim. İnsan doğuyor, büyüyor ve yaşlanıyor.
Evet.
Biz sizin için çıkartmaları önceden yapıştırdık. İnsan doğduğunda küçücük oluyor ve emekliyor.
Evet, bebek oluyor.
Karıncalar, onlar da küçük oluyor ama onların küçük olduğunu tam anlayamıyoruz.
Evet.
Büyüyoruz
Evet. Bu da karınca da büyüyor.
ve yaşlanıyoruz.
Bu karınca da yaşlanıyor.
Aynen. Biz bu çıkartmaları daha önceden sizin için eşleştirdik. Zorlanmayalım diye.
Evet.
Ve diğer sayfamıza, vücudumuza geçiyoruz. İnsan vücudu. Kafa, gövde, kol, bacaklar olmak üzere 3 bölümden oluşuyormuş değil mi Ayaz?
Evet. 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 Bacak. Evet.
Şimdi insan vücudunu inceleyelim mi? Aç bakalım insan vücudunun içinde neler varmış.
Oo.
Wow! Bizim vücudumuzun içinde iskelet varmış.
Evet, beynimizin içinde de iskelet var.
Hayır. Beynimiz iskeletin kafatasının içinde. Orada bir yanlışlık var. Şimdi iskelet sistemi neymiş? Size onu anlatacağız. İskelet sistemini gördünüz. Vücudumuzdaki kemiklerin tamamına iskelet denir. Ayakta durabilmek ve hareket edebilmek için iskelete ihtiyaç duyarız. Ayrıca iskeletimiz iç organlarımızı tehlikelerden koruyormuş. Yani şuradaki kemiklerimizi görüyor musunuz? Kaburga kemiklerimizi.
Evet.
Buraya yumruk attığımızda ne yapıyor? Bizi koruyor değil mi?
Evet.
Kafes. Organlarımızın zarar görmesini engelliyor. Peki kafamızın üzerine düştüğümüzde ne oluyor Ayaz? Kafatasımız bizi koruyor değil mi?
Evet.
O zaman beynimiz zarar görmüyor. Şimdi iç kısmı aç bakalım. İskeletten başka neyimiz varmış? İç organlarımız. Wow, ne kadar çok iç organımız varmış, gördün mü?
Evet. 3 tane iç organımız varmış.
Peki sen hangilerini biliyorsun mesela? Bize sayabilir misin?
Ben beyin biliyorum.
Evet.
Kalp biliyorum.
Süper.
Bir de bağırsak biliyorum.
Tamam, diğerleri yemek borusu, böbrekler, akciğer, karaciğer, dalak.
Evet. Evet.
Şimdi iç organlarımız ne için varmış? Onu öğrenelim. İskelet sisteminde bulunan Ve yaşayabilmemizi sağlayan bütün organlara iç organlar deniyormuş. Yani bu iç organlarımızın hepsinin bir görevi varmış. Mesela bağırsaklarımız bizim sindirimimize yardımcı oluyor. Vücudumuzdaki atıkların dışarı çıkmasını sağlıyor.
Evet.
Kalbimiz ne yapıyor? Kan pompalıyor değil mi?
Evet, kan pompalıyor.
Güp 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 güp.
Evet, güp güp.
Kanın vücutta pompalanmasını sağlıyor. Peki yemek borumuz ne işe yarıyor? Yemek yiyoruz ya.
Evet, yemeğin inmesini sağlıyor.
Kılık diye böyle pat diye midemize inmesini sağlıyor değil mi?
Evet.
Kaydırak gibi buradan yiyoruz.
Evet.
Piu diye midemize iniyor.
Evet, böyle hop iniyor, piu diye uçuyor.
Peki beyin ne yapıyor?
Beyinde hareket ettirmeyi sağlıyor ellerimizi.
Evet, komut veriyor.
Evet, komut.
Bize komutlar veriyor. Diyor ki elini kaldır.
Evet.
Ayaz elini kaldır.
Kaldırdı.
Evet, Ayaz elini kaldırdı. Ayaz gözünü kırp. Ayaz gözünü kırptı. Bunu hep beyin yapıyor.
Evet.
Şimdi diğer sayfaya geçelim. Şimdi yukarıdaki canlıların isimlerini söyle. İskeletlerini çizgiyle birleştir. Al bakalım şimdi isimlerini söyleyelim ve iskeletlerini.
Kuş.
Evet, kuşun iskeleti süper.
Bu. Fil.
Hı hı.
Filin iskeleti bu. Bayağı bir iskeleti var.
Aynen.
Kertenkele iskeleti.
Aferin.
İnsanın zaten iskeleti bu.
Bebek. Hepsinin iskeleti ne kadar değişik değil mi Ayaz?
Evet.
Hepsi birbirinden farklı.
Evet. Evet. Bunun boynu böyleymiş iskeleti.
Aynen. Omurgasında çok kemik var.
Evet.
Diğer sayfamızda ne var acaba?
Fil de öyle. Evet.
Aa, beyin. Beyne geçtik.
Evet.
Patron, hadi bakalım. Merhaba, ben beyin. Kafanızın içinde bulunurum. İnsanın bütün hareketlerini, düşünmesini ve organlarını yönetirim. Bunun için bana vücudun patronu denir. Biz bunu daha önce söylemiştik değil mi?
Evet. Evet.
Beyin bizim patronumuz. Hatta büyük patronumuz. Çünkü bütün her şeyi o yönetiyor. Vücudumuzda olan bütün organları, iskelet sistemimizi o yönetiyor.
Evet.
Apartmanın yöneticisi gibi düşün.
Evet.
O olmasa hiçbir şey olmuyor. Peki ceviz beyne benziyormuş Ayaz. Bunu daha önce biliyor muydun?
Biliyordum.
O yüzden mi çok ceviz yiyordun sen?
Evet.
Süper. Ve kalbe geldik.
Kan pompalama.
Merhaba, ben kalp. Vücuda kan pompalar, kirli kanın temizlenmesini sağlarım. Vücudumuzdaki milyonlarca damarın içinde gezen kanı ben yönetirim. Bu yüzden bana da patron diyebilirsiniz. İnsanların yaşayabilmesi için benim hiç durmadan çalışmam lazım. Elini sol göğsünün üzerine koyarsan benim sesimi duyabilirsin. Güp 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 güp. Süper.
Duyuyorum.
Aynen. Şimdi kalbin içindeki kirli kanı gösteren yeşil damar, yani bu.
Evet.
Temiz kanı gösteren kırmızı damar.
Evet, bu kırmızı damar.
Şimdi kirli kanı yeşile, temiz kanı da kırmızıya boyayacağız.
Evet. Ben
Kirli kanı boya.
Yeşil kanı yani kirli.
Evet.
Hop, boyuyoruz.
Tamam, çok geçmene gerek yok. Belli etsen yeter.
Sonra da şuradan.
Süpersin. Şurada da kirli kanlar var.
Hoppa. Şurayı da.
Aferin sana. Ben de şurada kırmızı temiz kanlarımızı boyayayım. Onları belirtelim. Bu da bir temiz kan yolu.
Evet.
Onu da temiz
Bu da kirli bir kan yolu.
rengini boyayalım. Ben de temizleri boyuyorum. Ayaz yeşille kirli kanları boyuyor ki vücudumuzdaki kirli ve temiz kanları size renklerle anlatalım.
Evet. Ayağa benziyor değil mi?
Kırmızıya geldik. Evet, değişik. Ağaç gibi bir sürü dalları var değil mi?
Evet, dal gibi.
Damarlarımız ne kadar değişik.
Evet, farklı bir damar var. Şurayı da sen boya.
Evet.
Azıcık yeşil oldu orası.
Ben burayı boyadım. Şu kırmızı temizleri de boyadım.
Ben de şurayı boyuyorum. Hoppa. Şurayı da geçiyorum.
Süper. Şu temizi de boyayalım. Tamamdır.
Buradakileri de boyayayım ben.
Ne kadar güzel oldu.
Evet, hızlıca. Hoppa.
Harika.
Bir de buraları.
Demek kalbimizin damarları bu şekilde görünüyor. Temiz ve kirli kan damarları.
Evet.
İçini açabilseydik bu şekilde görecekmişiz demek. Diğer sayfamızda ne varmış? 5 duyu organımız. Süper. Neymiş bunlar Ayaz? Göz, burun
Evet. Burun, kulak, dil, parmak, dokunma.
ve dokunma. Evet. Diyor ki hayatı daha iyi yaşamamızı ve anlamamıza yardımcı olan 5 duyu organı vardır diyor. Tahtada gördüğümüz resimleri incele ve 5 duyu organının ismini say. Biz saymıştık zaten. Bu organlar ne işe yarar onları söyleyelim.
Evet.
Şimdi gözümüz ne işe yarıyor?
Görmemize, koku almamıza, duymamıza,
Evet, burnumuz, kulağımız, elimiz, dokunmamızı.
evet, dilimiz tat almamıza.
Aferin sana. Profesör Karınca'yı dinleyen kaç tane öğrenci var? Say. Öğrencileri sayarken hangi duyu organlarını kullandığı göster diyor.
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane öğrenci varmış.
Evet, gözümü kullandım, burnumu, kulağımı, dilimi, dokunmamı.
Peki. Hepsini kullandın mı ya?
Evet.
Bence gözünü kullandın görmek için.
Evet.
Saymak için
Parmağıma.
Yani dokunma organını kullandın.
Evet.
Konuşma dili kullandık konuşmak için.
Evet dili.
Demek ki 3 duyu organımızı kullandık değil mi?
Evet.
Ben öyle iş yaptım. Ben de dinledim seni. O zaman 4 duyu organımızı kullanmış olduk.
Evet.
Aferin Ayaz. Şimdi 5 sayısı içine gizlenmiş duyu organlarımızı bul ve boya. 5 duyu organımızın ismini söyle. Buraya 5 yazmış Ayaz. Duyu organlarımızı içine saklamış. Onları bulabilir misin bize?
Bulabilirim. El.
Çiz bakalım. Allah. Ben göremiyorum ya. Bul bakalım hangileriymiş.
El.
Evet, çiz onları. Tamam. Şimdi.
Göz.
Aferin.
Kulak.
Aferin sana.
Ve dil.
Bir tane daha var. Sanki 4 mü oldu ya? Biri nereye gizlenmiş?
Burun.
Aa, oraya gizlenmiş.
Evet.
5 duyu organımızı bulduk. 5. 5 tane duyu organımız.
Evet, 5. Ve gözde değişik bir Hulk gibi gözü var.
Evet, diğer sayfaya gelecek bölümde devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bizi izlemeyi, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.